그때쯤에 넌 날 끝내야 했어. Look up, it's a bird, it's a plane. Bring out the butt, bitch.
Merhaba çiçeklerim, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber yeni bir hayvan alacağız. Bugün sizinle beraber kedi alacağım. Evet, kedi alacağım. Kedi almayı çok istemiştim. Bugün de alıyoruz işte. Bu video çok kısa olacak. Bunu bilerek yapıyorum çünkü bu videonun uzun olmasını istemiyorum yani. Neyse. Kedin köpeğinle anlaşmayabilir falan diyebilirsiniz. Benim köpüşüm çok tatlıdır ve çok sakindir. O yüzden büyük ihtimalle kavga etmezler. Zaten kedi de tatlı olursa ve sakin olursa mükemmel olur. Yani birbirleriyle anlaşırlar. Şimdi hemen gidelim. Evet çiçeklerim, ben şu anda buraya geldim. Kediyi buradan alacağız. Merhaba. Merhaba hanımefendi, buyurun. Ben kedi alacaktım da. Kedi sahiplenecektim. Ha tamam. O zaman siz buyurun böyle gelin. Tamam. Ay bu tavşanın gözü nasıl böyle? Bu nadir. Ha, nadir bir tavşan. Çok tatlıymış ama korkunç. Örümcek de mi var? Yok, onlar ayrı. Aa, bu kedi Toca Kitten'in aldığı kediye benziyor. Köpek var burada. Böyle bir şey mi var? Evet, buradan gidiyorsunuz. Yani mahalle gibi yapmışsınız ama. Evet, kedilerimiz burada. Böyle 3 tane çok tatlı kedimiz var. <clears throat> Evet, gerçekten üçü de çok tatlı ama bunun tipini sorgulamayacağım. Neyse. Ay, bir saniye. <clears throat> Bunlar çok tatlı. Biri beyaz, biri beyaz siyah. Mükemmel. <clears throat> Ay keşke ikisini de alabilsem ama sadece bir tane alabiliyorum. Hepsi çok tatlı. Miyav. Miyav. Ay bismillah, ne oldu? Yani bunu biraz şey, yani insanları sevmiyor. Öbürü ise çok tatlı. Evet, bu çok güzel. Çok güzel, çok bayıldım. Tamam, öbürlerine de bakalım. Şöyle in bakalım. Gel bakalım Lili. Ay bu köpüşün nesi var? Bu maalesef engelli. Yani Arka ayaklarında sıkıntı var. O yüzden böyle tekerlek taktırdık. Yani ameliyat falan yapamaz mısınız? Belki geri yürür. Maalesef doğuştan engelli doğduğu için maalesef ameliyatın başarma oranı %10. Ya ölebilirdi. O yüzden yapmıyoruz. Tamam, çok üzüldüm. Lili. Ya sen bir de çok tatlısın ama maalesef seni alamayacağım. Çok özür dilerim. Yoksa alırdım. Görüşürüz. Başka kedi yok mu? Bir de orada var. Yok, o çok şey değil. Tamam. Bu kediyi beğendim. Yani ben öbür büyük kedilere bakayım. Sonra bakarız. Tamam. Evet. Büyük kedilerimiz bunlar. Fazla büyükler gibi. Yani evet. Ve biraz kediler. <laughs> Yok, almayalım. <laughs> Almayalım. Ben küçük böyle Lili'den küçük bir şey istiyorum yani. Lütfen o kediye tekrar bakalım. Bir de onun hakkında bilgi falan var mı? Evet var. Tamam, onlara bakacağım. Sonra inşallah alırız. Tamam hanımefendi. Gel bakalım. Çok tatlısın. İkiniz arasında çok kararsız kaldım. O yüzden şöyle seni kucağıma alayım. Ay. Yok ya, sen insanları sevmiyorsun herhalde. Niye tatlı şey seni? Söyle, niye insanları sevmiyorsun? Ay. Ay. Hanımefendi iyi misiniz? Evet ama elim yaralandı. Neyse. <sighs> O zaman seni alalım. Ya bu mükemmel. Bunu almak istiyorum. Çok tatlısın. Tamam hanımefendi. O zaman onun hakkında birkaç tane bilgi yazan kitap vereceğim. Dosya vereceğim. Onu incelersiniz. Bir sıkıntı olursa anlaşırız. Umarım olmaz. Hadi Lili, sana arkadaşını bulduk. Hev hev. Miyav. Ya anlaştınız mı? Hev hev. Miyav. Gel bakalım. Tamam hadi Lili gel bakalım. Bugünden sonra kucağıma çıkman yasak, tamam mı? Şimdi kedi kucağıma alacağım. Şaka yaptım ya. Allah Allah, hadi gel. Hev hev. Tamam. O zaman biz hemen dosyaya bakalım. Tamam. Tamam, dosyayı okudum. Hiçbir sıkıntı yok. Kediyi alıyorum. Tamam efendi, hemen bir şey vereyim. Bunun üstüne imzanızı yazın. Tabii. Hemen yazalım.
Tamamdır. Buyurun. Teşekkür ederiz. Rica ederim. Hadi şimdi kedi sizindir. İstediğinizi yapabilirsiniz. Tamam. Gel bakalım. Gitmeden önce son bir şey yapacağım. Tamam. Hadi vedalaşın çünkü sonsuza kadar ayrılacaksınız artık. Bunun için çok üzgünüm. Hadi git bakalım. Miyav, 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 miyav. Yerim seni. Geldin mi yanıma? Yerim. Hadi gidiyoruz.
Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet çiçeklerim, bu videomuz böyleydi.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay çiçeklerim.
Yeni kedimi beğendiğiniz mi yorumlara yazın. Bir de onun için isim bulmanızı istiyorum. Ben çok kararsızım yani. Çok tatlı bir kedi ama bilemiyorum yani.